Bilinçli Tüketici programından merhaba. Konuğumuz İzmir Şekerciler ve Pastacılar Esnaf Odası Sayın Esen, İhsan Esen. Hoş geldiniz Sayın Esen.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi İzmir Şekerciler ve Pastacılar Esnaf Odası çok güzel bir isim ve İzmir sembol ismi. Neden? Ee, şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. Aslında Türkiye'ye pastacılık İzmir'den çıktı
Diyebiliriz.
diyebiliriz. Bunu başkan anlatsın detayıyla, belgeleriyle.
Evet. Tabii tabii.
İzmir bu konuda bir öncü şehir, pasta ve şeker konusunda, unlu mamuller konusunda. Bu öncülük nereden geliyor? Neye borçluyuz bu öncülüğü?
Tabii bu bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarında, bin dokuz yüz ellili yıllarda bizim daha çok Karadeniz bölgesindeki Rizeli hemşerilerimiz Rusya'ya göç ettiler, gittiler, çalışmaya gittiler. Rusya'da bu mesleği öğrendiler. Öğrendikten sonra tekrar geri döndüler. Kendi illerinde ve büyük şehirlerde yavaş yavaş bunu uygulamaya başladılar. Aslında Türkiye genelindeki ilk pastane kültürü yerleşik sisteme İzmir'de geçmiştir. İstanbul'da da vardı güzel pastaneler ama çoğunluk olarak İzmir buna öncülük yapmıştır, değer katmıştır, devam ettirmeye çalışmıştır. Ancak günümüzde, bugünümüze sorarsanız günümüzde nedir pastane kültürü diye, tabii ki bizler biraz geri kaldık. <clears throat> İzmir bunu koruyamadı, sahip çıkamadı. Daha çok İstanbul pastane kültürünü muhafaza etti. Bursa şu anda pastane kültüründe iyi durumda, Ankara. Biz de tabii ki ilerleyen süreçlerde kalmış olduğumuz noktadan çıtayı yükseltmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız, yapıyoruz da. Bununla ilgili projeler de geliştirdik. İzmir'deki sektör biraz daha unlu mamullere kaydı. Unlu mamuller kültürü ve hamur işi çok daha ön planda İzmir'de. E, tabii o yıllardan kalan hala işletmelerimiz var, pastanelerimiz var, o kültürümüzü koruyoruz. Ve bunlara yavaş yavaş yeni jenerasyon eklenerek çok daha güzel e, pastaneler oluşmaya başladı. Biz de bunlara her türlü desteğimizi elimizden geldiği kadar e, vermeye çalışıyoruz.
Oda olarak veriyorsunuz destekleri.
Tanıtımlarını yapmaya çalışıyoruz. Bunları teşvik etmeye çalışıyoruz. Yani yanlarındayız sürekli.
Şimdi gevrek ve boyoz dediğimiz zaman ülkemizde
İnşallah ulaşacağız hedefimize.
Aklımıza gelecek tek şehir İzmir.
Tabii, e, gevrek dediğinizde İzmir akla gelir.
Evet.
Normalde gevreğe, e, yani onun ismi e, Ankara'da simittir.
Evet, evet.
İstanbul'da simittir. Türkiye'nin her yerinde simittir. Ama İzmir'de gevrek derler. İzmir'de e, simit dediğiniz zaman gevrek alamazsınız. Yani daha çok böyle e, sütlü simit dediğimiz daha yumuşak bir simit var.
Tabii.
E, biz de ona İstanbul simidi diyoruz.
İstanbul simidi, evet.
Onu verirler. Ama gevrek dediğinizde çıtır gevreği verirler. Gevrek e, İzmir'le özdeşmiş. Boyoz mesela e, İzmir'le özdeşmiş. İzmir'in has ürünleri bunlar. Özel değerleri ve ilimize değer katan ürünler. Bunları e, bir İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de veya ne bileyim Gaziantep'te boyoz bulamazsınız. Orada bilmezler yani boyoz.
Zaten ustası da burada değil mi?
Burada.
Oraya da gitmiyor.
Yani İstanbul'da yavaş yavaş e, boyoz kültürü e, kısmi olarak çok küçük bir şekilde oturuyor. Ancak kendileri yapmıyorlar. Buradan boyozlar gidiyor.
Buradan gidiyor. Yurt dışına dahi gönderiyoruz buradan.
Gerek tabii tabii gerek donuk olarak e, donuk zincirle gidiyor, gerekse yarı e, çiğ olarak e, gidiyor. Orada e, pişirilip e, müşterilerine sunuyorlar.
Şimdi e, Sayın Esen, sizin bir özelliğiniz var. Bir fiil meslekten gelen ve çok ön çıraklıktan ustalığa doğru geçen süreç içerisinde bir fiil mesleğin içinde pastacı olarak yetiştiniz. Tanıyabilir miyiz sizi tanımayanlar için?
Tabii.
İhsan Esen kimdir? Çünkü neden? Karşıyaka'dan başlayan bir anılarınız var. Yani şöyle diyeyim, yani pastane dediğimiz zaman örneğin e, Fransa'da çıkan Jacques Chirac zamanında bir yasada pastanede yaşatalım diye meclis konuşması vardır Jacques Chirac'ın.
Var var.
Neden? Çünkü oralarda şiir yazılır, oralarda öykü yazılır, işte Balzac'lar, ünlü şairler, e, hep böyle bu mekanlarda çıkmıştır.
Tabii. Tabii.
Bu mekanları korumazsak bu şairleri yeni yüzyılda çıkaramayız demişti.
Doğru söylemişler.
İzmir'de de Karşıyaka'da o Sarmaşık Pastanemiz sıfır altı, ondan sonra Hatay'da baktığımız zaman ünlü Opengem pastaneleri, bunlar sembol olmuştur İzmir'e.
Tabii tabii. Evet evet evet. Tabii bu taraflarda da e, Reyhan Pastanemiz, Sevinç ve Lozan Pastanelerimiz, Efes Pastanelerimiz.
Siz bir anlatır mısınız e, Sayın Esen? Ha, süreci bir anlatır mısınız Karşıyaka'dan başlayan?
Hala hizmetlerine devam ediyorlar. Gurur kaynağımız hepsi de. <clears throat> Tabii ben e, sektöre bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, adımımı attım. Yine e, az önce bahsettik ya, Rizeliler başlamıştı bu işe.
Evet.
Ben de Rizelilerin, hemşinlilerin yanında başladım. E, çırak olarak girdik sektöre.
Sektöre Sarmaşık Pastanesi tabii e, çok meşhur bir yerdi.
Sarmaşık Pastanesi meşhur. Bizim kuşaklar çok iyi tanır. Karşıyaka girişinde çok da güzel ürünleri olan bir pastanedir.
Güzeldi, çok da güzeldi.
Daha sonra orası e, yıkıldı. Yıkıldıktan sonra e, Girne'ye taşındı. Biz Girne'de devam ettik işimize.
Evet.
E, mesleğe orada adım attık. Daha sonra e, yavaş yavaş diğer e, iş yerlerinde de çalışarak kendimizi geliştirdik. Yurt içi ve yurt dışı deneyimlerimiz oldu. E, Sürekli kendinizi güncel tutmanız gerekiyor bu sektörde.
Doğru.
Yani öğrendiklerinizi ben artık bunu öğrendim, bu bana yeter diyemezsiniz. Bu sektör çok acımasız bir sektördür. Mutlaka sürekli kendinizi güncelleyerek yeni spesiyeller üzerinde çalışmalar yapmanız gerekiyor. Biz bunu yaptık, hep koruduk kendimizi.
Çok güzel.
Daha sonra tabii iki bin on yılına kadar birçok yerde usta olarak çalıştık. Birçok ustayı bizzat biz kendimiz yetiştirdik.
Çok güzel.
Birçok kişinin de ustasıyımdır, beni bilirler herkes. E, tabii iki bin on yılında e, bu S O S vermeye başladı. Yani artık e, çıraklık sistemi çöktü. İlk, ilk öğretimler biz mesela beşten sonra hadi babalarımız hadi alırdı bizi götürürdü.
Evet.
Eti senin kemiği benim derdi. Meslek öğrenirdik. Ama kesintisiz eğitime dört artı dört artı dörde geçilince bu ortadan kalktı.
Eleman, ara eleman sıkıntısı başladı.
Tabii bu ortadan kalktı.
Tabii.
Sadece bizim sektörde değil, bütün sektörlerde sıkıntı, tehlike çanları çalmaya başlamıştı.
Evet.
Biz o zaman e, çok hızlı hareket ettik. Bir dernek kurduk. Bu dernekle e, ilgili e, devletle birlikte, devletimizle, İşkur'la birlikte, Milli Eğitim Bakanlığı'yla birlikte ortak projeler ortaya koyduk ve e, pastacılığın okullarını açmaya başladık.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Tamamen devlet destekli, her türlü bütçesini devletin karşıladığı, e, bizim eğitimini verdiğimiz altı aylık e, süren bir e, projelerle biz sıfırdan aldığımız insanlarımızı on sekiz otuz beş yaş arası, bayan erkek hiç fark etmiyor. Biz onları altı ay boyunca tezgahlarda uygulamalı eğitimi sürekli <clears throat> yani dokuz yüz dört saatlik eğitimlerle meslek edindirdik ve bunları istihdam ettik.
Meslek kazandırdınız onlara tabii. Çok güzel.
E, o açığı o şekilde kapattık. E, hala devam ediyoruz bunlara. Ancak pandemi döneminde biliyorsunuz e, gerek e, tedbir ve yasaklarla ilgili gerekse e, devletimizin almış olduğu kararlarla ilgili bu kurslar durduruldu. Şu anda yok. E, ama e, yok.
Yılbaşından sonra sanırım başlayacak tekrar.
E, bu ayın yirmisinde Bornova Belediyesi Mutfak Atölyesi'nde okulumuz tekrar e, hayata geçiyor.
Yani yirmisinde başlıyor. O güzel. O güzel. Güzel.
Yine meslek edindirip, e, nitelik kazandırıp insanları onları istihdam edeceğiz.
Sayın Başkan, e, baktığımız zaman sektörde çok fazla sorun var. Ben de unlu mamullere İzmirli olduğum için çok meraklıyım. Neredeyse o pastane hepsine gençliğimizde gittik. Ama un fiyatlarına baktığımız zaman pastaneler bunları nasıl kurtarıyor kendi kendime soruyorum. Sanırım bugün her gün fiyat değişiyor. Bugün bir çuval un dört yüz seksen liraya ulaştı.
Tabii, doğru.
Kaliteli bir un. E, fiyatlar tabii şimdi ben bunu söylediğim zaman sanmasınlar ki ya, pahalı satılsın her şey değil. Ama nasıl kurtarıyorsunuz? Gevrek iki lira şu an. Ee, ve bugün sanırım toplantı vardı Gıda Komisyonu'nun. Yine size fiyat artışı vermediler. Bu nar olayı da biraz garip.
Almadım.
Çünkü özel ürünlere fiyat veriyor, özel olmayan ürüne fiyat vermiyor. Serbest rekabet hepsinin eşit olması lazım. Bu sıkıntıları nasıl aşacaksınız ve daha bizim de bilmediğimiz burada kamuoyuyla paylaşacağınız hangi sıkıntılarınız var?
Tabii bu şu anda bizim en büyük sorunlarımızdan birisi. Kanayan yaramız haline geldi.
Ee, biz pandemide bile bu kadar daralmamıştık, sıkılmamıştık.
Evet.
İşletmelerimiz yarı kapasiteyle bile çalışırken, e, masalarımız, sandalyelerimiz kapalıyken paket, e, servis yapmak zorunda kaldığımız dönemlerde bile işletmelerimizi ayakta tutmayı başarabildik. Ancak o zaman ham maddelere zam gelmiyordu. E, pandeminin ardından, e, tam artık rahatladık, hadi artık işimizin başına geçelim, şu kaybettiklerimizi kazanalım dediğimizde karşımıza çok daha büyük bir sıkıntı çıktı. Ekonomik krizle karşı karşıya kaldık. Eylül ayında, e, Eylül ayından sonra, e, hızlı bir şekilde malzemelerin, e, bütün ham maddelerimizin fahiş bir şekilde arttığını gördük. Yani Eylül ayında, e, itibariyle bizim böreklik, boyozluk unlarımız yaklaşık iki yüz yirmi lira civarındaydı, iki yüz otuz lira civarındaydı. E, bugüne geldiğimizde bunların fiyatları şu anda dört yüz seksen lira ve durmuyor.
sekseni buldu.
E, devam ediyor.
Tabii tabii yani baktığım zaman ben her gün bir fiyat artışı var unda.
Artışlar devam ediyor. Yani akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. Öyle bir lira, iki lira, üç lira gelmiyor.
Tabii.
Geldi mi yirmi lira, otuz lira birden zam geliyor. Ve nerede duracağını göremiyoruz şu anda. Ee, bununla birlikte ayçiçek yağları beş yüz liraya dayandı.
Yani, yani.
Ve kara borsa şu anda marketlerde bile siz de halk olarak gittiğinizde, e, ne şeker görebiliyorsunuz ne yağ görebiliyorsunuz.
Aynen. Tabii.
Bunları herkes sak-, stokluyor. Daha çok zam gelecek, daha fazla fiyattan satalım diye. Aynı sıkıntı bizim tabii, e, bize ham madde tedariği, tedariği eden diğer firmalarda da var. Ve onlar da kendilerini haklı olarak şöyle düşünüyorlar. Her gün zam geldiği için ben bu unun, e, unu bugün yüz çuvalını bir yere verirsem, e, yarın daha pahalı olacak. Ben aldığım, e, sattığım unu, e, alıp tekrar o parayla yerine koyamayacağım endişesiyle, e, mecburi bir stokçuluk ve kara borsacılık başladı. Bu bizim he-, bütün ürünlerimizde, yani, e, unundan, yağından, şekerinden, yumurtasından, pasta, e, çikolatasından, jöle, şanti, her şeyimiz ama her şeyimizi
Burada bir parantez açayım. Bu zorunlu stokçuluk ya da kara borsacılık toptancı kesimde mi daha çok oluyor, üretici firma tarafından mı?
e, asıl, asıl stokçuluk aslında tarladan alanlarda başlıyor.
Evet.
Şimdi daha, e, önceden, e, bizim T M O'muz vardı. Toprak Mahsulleri Ofisi kamuya aittir. E, çiftçiden hububatı T M O alırdı. T M O alır, bunları stoklardı. Sonra peyderpey, e, fabrikalara satar, ilgili, e, firmalara satar, bu şekilde döndürürdü. Sürekli alıp satardı. Ama, e, fahiş fiyatlara satmazdı. Aldığı fiyatın, e, belirli bir, e, yani küçük, e, karlarla satardı.
Evet. Devlet kurumu çünkü. Tabii.
Şimdi, e, iki sene önce T M O'yu saf dışı bıraktılar. T M O'ya dediler ki sen sadece savaş anında ülke, ülkeye yetecek işte buğdayı stokla veya yemlik buğdayları stokla, değersiz buğdayları stokla. E, bu işin, e, yap-, alımı için serbest depoculuk sistemi kuruldu devlet tarafından.
Evet.
Bunlara lisanslar verildi. Bu serbest depocular çıktılar, özelleştirildi yani bu iş. Çıktılar, piyasadaki e, buğdayı kendileri almaya başladılar. Buğdayı, ay çekirdeğini, işte e, pirinci, nohudu, hububatı, bir de hepsini onlar almaya başladı.
Hububatı değil daha çok. Evet.
Aldılar bunları stokladılar silolarına, e, koydular. Sonra kendi paraları yetmedi. Para babalarına dediler ki gelin buğdaya yatırım yapın. Buğday bugün iki elli lira, bakın bir ay sonra üç elliye satacağız bunları deyip bütün insanların sermayelerini bu işle hiç alakası olmayan, unla hiçbir alakası olmayan, ticari şeyini yapmayan, imalatını yapmayan insanları un al, e, buğday almaya teşvik ettiler. Ve e, stokçuluk burada başladı. Buğdaylarını satmadılar, beklediler fiyatları yükselsin diye. Yüksek fiyatlardan satmaya başladılar. Bir kartelleşme oluştu.
Peki hemen burada araya gireyim. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin geçtiğimiz günlerde bir listesini gördüm. Bir defaya mahsus ucuz un.
Doğrudur.
Ama bir defaya mahsus.
Doğrudur.
O nedir?
Yani Yani ona un diyemeyiz.
Ha, kalitesi tabii nedir?
Ee, tabii diyemeyiz. Çünkü az önce de söyledim yani e, rekort, rekortesi düşük un buğdayları daha çok alıp yem sanayinde kullanılması açısından tuttuğu buğdaylardan e, buğdayları fabrikalara arz etti.
Yani pastacılıkta kullanılır mı? Evet. Güzel. Hadi.
Dedi ki e, iki yüz lirayı geçmeyecek şekilde satarsanız eğer çuvalını ben size bu buğdayları vereceğim. Bazı firmalar e, aldılar bunu. Ancak bunun tamamıyla sadece kendisinden üretilecek undan bırakın yani e, poğaça börek yapmayı, ekmek bile çıkmıyor. Yani tozluk diye de tabir ettiğimiz esmer, e, zayıf, hiçbir şekilde hiçbir ürünün çıkar, çıkarılamayacağı bir e, un.
Kalitesi düşük. Evet. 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 Evet.
E, tabii bunu e, fırıncılarımız alıyor mu? Alıyor. Nasıl yapıyor? E, daha güçlü unlarla paçal yaparak e, kullanıyorlar ama yine aynı şeye geliyor.
Parçalanıyor.
Çünkü daha güçlü unlar da dört yüz liranın üstünde.
Tabii verim düşük, kalite düşük oluyor.
Yani bize, bizim e, hiçbir faydamıza olmadı. Özellikle bizim pastane sektörünün hiçbir faydasına olmadı.
Evet.
Ekmekçiler dahi alıp bu unu kullanamıyor.
Evet.
Sadece işte devletimiz orada yani ben buna müdahale ediyorum görüntüsü e, vermek için yapmış olduğu bir uygulama.
Gerçi burada açıklamayacağız. Daha sonraki programlarda açıklarız. Bunlarla ilgili sizin bir projeniz var.
Tabii.
Şimdi zamanımız hazırladık, proje hazırladınız.
Biz hazırladık, projelerimizi hazırladık. Belki ilerleyen e, programlarda bir daha oturursak biz bunları anlatırız.
Evet.
Aynı şekilde mesela şeker pancarında e, şekerle ilgili bir sıkıntı oldu geçtiğimiz dönemlerde.
Şeker.
E, biz bunu e, basına demeç verdik.
Evet.
yüzde kırklık bir artış oldu şekerde. Hemen müdahale ettik, demeç verdik. Burada bir sıkıntı var dedik. Bu kadar olmaması lazım dedik. Çünkü e, bununla ilgili e, donanımlı bir bilgiye sahip olduk. Demeç verdik e, gazeteye.
E, sonra e, Türkiye Şeker Fabrikaları işte açıklama yapmak zorunda kaldı. Dedi ki e, bu artış bizimle alakalı değil. Türkiye Şeker Fabrikaları <clears throat> normal üretimini e, aksatmadan devam ediyor e, ve piyasaya arz ediyor dedi.
Aklım devam ediyor.
Bu e, zamı piyasadaki diğer şeker fabrikalarının sebepsiz yere yaptığını öne sürdü. E, biz araştırdık, inceledik. Tamam, Türkiye Şeker Fabrikaları üretim yapıyor. Türkiye'de şeker pancarı ile alakalı bir sıkıntı yok. Bize yetiyor.
Evet.
Ancak bütün dünya bu, e, gıda maddesi stoklarken Türkiye burada e, bir yanlış yapıyor. İç piyasayı bozuyor. Nedir bu yanlış? Şeker pancarının, e, şeker pancarından şekeri üretiyor, elde ediyor. Bunun bir kısmını e, lisanslı bazı firmalara veriyor, bazı kesme şeker fabrikalarına veriyor. Geri kalan çok büyük bir kısmını deposuna alıyor, e, arz etmiyor piyasaya. Bunların tamamını ihracat yapıyor.
Evet.
E, ihracat yapınca piyasalar paniğe kapılıyor. Piyasalardaki şeker miktarı düşüyor. Düştüğü için de mevcut şeker fabrikaları fiyatlarını yükseltiyor.
Çünkü arz talep dengesi bozulmuş oluyor.
Evet, dengesi bozuluyor. Biz bunu yapmayın dedik. Dedik ki yani Türkiye Şeker Fabrikaları piyasaya şeker versin ki tansiyon düşsün. Daha sonra düzelttiler hatalarını, piyasaya şeker sürdüler. Şeker yüzde yirmi geriledi fiyatı.
Evet. Evet, şu anda geri.
Bunu aynı şekilde mesela e, ay çekirdeği, ayçiçek yağında da oluyor. Mesela bizim e, yeterli miktarda ay çekirdek üretimimiz yok ülkede. Bunu biz Moldova'dan, Ukrayna'dan, Rusya'dan e, ithal ediyoruz.
Doğru.
Burada e, yağ haline getiriyoruz ve bunu biz dışarıya ihraç ediyoruz. Ama iç piyasaya yeterli miktarda malzeme verilmediği için fiyatlar yükseliyor.
Yükseliyor fiyatı.
Bu buğdayda da aynı, şekerde de aynı, işte ay çekirdeğinde de aynı. Bunların düzelmesi için, özür diliyorum belki vaktimizi aşıyoruz ama e, biz <clears throat> bu sıkıntıların ne olduğunu, nasıl çözümler üretmesi gerektiğini devletimizin e, amaçlayan pazartesi günü, geçtiğimiz gün pazartesi günü Gündoğdu Meydanı'nda iki yüz iki yüz elli esnafımızla birlikte büyük bir basın açıklaması yaptık.
Buyurun. Buyurun buyurun. Var daha vaktimiz. on dakika. Evet. Amaçlı. Evet.
Sıkıntı gümbür gümbür geliyor. Bu insanlar batacak ve bu zamlar durdurak bilmiyor. E, sürekli olarak artarak devam ediyor. Bunların için tedbir almaları açısından e, hem şikayetlerimizi hem de e, nasıl bir tedbir alınacağının açıklamasını yaptık. E, Cumhurbaşkanımız da e, dün e, bununla ilgili, stokla ilgili, çünkü stokçuluk çok büyük bir sıkıntı, E, kanun değişikliğine gidileceklerini ve hepsinin canını çok kötü yakacağını bizzat ifade etti.
Evet.
Siz de duymuşsunuzdur.
Evet, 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 evet.
E, hızlı bir şekilde çalışma bekliyoruz devletimizden.
Şimdi tabii fiyatlar çok dengesiz. Bugün, yarın fiyatlar hiçbir zaman birbirini tutmuyor. Bunun için de bazı esnaf, yani toptancı esnaflar satış bile yapmıyor. Çünkü sattığımı yerine koyamam diye düşünüyor.
Doğru. Şu anda o durumdayız.
Şimdi burada sizin güzel projeniz var. E, o projeleri ilerleyen programlarda anlatacağız. Fakat bugün buraya zaten oradan geldiniz. Esnaf komisyonu toplantısı vardı bu fiyat belirleme konusunda. Şimdi bizi izleyen esnaflarımız onu merak ediyor. Hani narhı olan gevrek ve boyoz fiyatını aldı mı başkan? Bizi kurtaracak, bizi zarar ettirmeyecek.
Evet.
Ya da ne zaman gevreği ve boyozun fiyatı bizi kazandıracak duruma gelecek? Ne mesajınız var bu konuda?
Evet. Yani e, tabii ki almak için çok mücadele ettik. Ancak bizim ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. E, serbest piyasa ekonomisi var. E, herkes istediği e, ham maddeyi istediği fiyata bulabiliyordu bugüne kadar.
Evet.
Şimdi bulamıyor, şimdi hep yükseliyor. Ve e, üretmiş olduğu ürünleri de istediği fiyata satabiliyor normalde. Ancak Türkiye'de bütün hesaplar e, gerek vatandaşlar olsun gerek siyasetçiler olsun bütün hesaplar ekmek üzerinden yapılır, gevrek üzerinden yapılır.
Hmm.
Hatta Devlet Bahçeli'nin meşhur bir gevrek hesabı vardı biliyorsunuz geçtiğimiz seçimlerde.
Evet. Asgari ücrette şu kadar gevrek alınıyor, bu kadar hep gevrek, evet ekmek.
<laughs> Tabii.
Siyasi olarak çok kullanılan bir gerçek.
Ee, tabii kullanılıyor.
Evet.
Hal böyle olunca ekmek, gevrek, e, boyoz gibi ürünler temel gıda maddesi olduğu için bunların e, zam artışlarında ciddi oranda zorlanıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü sadece e, bizlik bir şey değil. Biz bunun zam e, teklifini sunuyoruz. Gıda Komisyonu'na, birliğimize birlikte on bir tane oda başkanı bunları istişare ediyoruz. Uygunluğunu e, ölçüyoruz, biçiyoruz, karar alıyoruz. Daha sonra valiliğin onayına sunuyoruz. Ondan sonra e, hayatımıza giriyor.
Evet.
E, tabii biz en son e, gevrek zamını e, Eylül ayında, e, Eylül ayına girmeden aldık. Ağustos ayıydı yanılmıyorsam hayata geçirdik. O zaman iki liraydı, iki elli yaptık. Ancak o zaman e, yapmış olduğumuz e, zamın e, zam zamanında bizim ham maddelerimizin üzerine yüzde yüz zam geldi.
Evet.
Bütün ham maddelerimizin üzerine yüzde yüz zam geldi. Hatta ben kendi teklifimi, e, İzmir'de bununla alakalı iki tane oda var. Birisi biziz, birisi de e, Pide ve Gevrekçiler Odası.
Evet.
Bir, ben kendi teklifimi üç elli olarak sundum Gıda Komisyonu'na. E, geçmedi. Yani neden geçmedi? Oradaki diğer oda başkanlarımız da e, bunun şu an için e, uygun olmayacağını, e, bunun e, işte cevabını veremeyeceğimizi, valiliğin e, bizi, e, valimizi veya ne bileyim e, zor durumda kalacakları endişesiyle e, bekleyelim dedik. E, yılbaşındaki, yılbaşından sonra ilk hafta hayata geçirelim dedik. Öyle karar alındı. Biz de alınan kararlara uymakla mükellefiz.
O zaman esnafımız yılbaşının ilk ya da ikinci haftasına kadar biraz daha dişini sıkacak o anlamda geliyor.
Evet, maalesef sadece gevrek ve e, boyozda böyle olacak. Zaten diğer spesiyel ürünlerde bazılarında fiyat tarifi aranmıyor.
Ee, tabii konuşacağız, anlatacağız bunu esnaflarımıza. Gönül isterdi ki olsun. Ama tabii vatandaş da burada zor durumda.
Evet.
Yani vatandaşın da e, alım gücünü düşünmek lazım. Ama esnaf onlardan daha zor, zor durumda.
Çünkü maliyeti çok yüksek.
Tabii. Çok aşırı yükseldi.
İthale dayalı susam dediğiniz zaman bugün çok yükseldi fiyatları.
Aşırı. Ee, yani bugün bakın mesela şimdi asgari ücrete zam gelsin.
Tabii.
Hemen arkasından zaten iyileştirme e, dedikleri yüzde otuz altı nokta altılık bir zam paketini zaten devletimiz anında açıkladı.
Tabii. Tabii. Zaten kendisi yapıyor zaten.
Kendisi yapıyor. Hemen yüzde otuz altı bizim maliyetlerimizi daha çok arttıracak.
Evet. Sayın Başkan, e, esnaflarımıza, pastacı esnaflarımıza mesajınız nedir son olarak?
Yani biz e, İzmir Şekerciler ve Pastacılar Esnaf Odası olarak e, göreve geldiğimiz iki bin on sekiz yılından bugüne kadar e, bütün sorunlarını ele almaya çalıştık. Sıkıntılarını çözmeye çalıştık. E, bütün üyelerimizi beşer kez, onar kez ziyaret ettik. Ancak e, şanssız bir dönemde başkan olduk. E, bir geldik, dolar krizi patladı iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda bir anda on liraları gördü.
Ya. Bir de siz otuz beş yıllık bir yönetimden sonra geldiniz. Bu da alt.
yirmi iki yıllık, yirmi iki yıllık başkanımızdan devraldık biz.
Evet. Tamam, evet.
Seçimle devraldık, biz kazandık. Dolar krizinin arkasından e, pandemi oldu. Bir buçuk iki sene hala onunla mücadele ediyoruz. Onun arkasından ekonomik kriz oldu. Şanssız bir dönemde başkanlık yapıyoruz ama e, elimizden gelen her şeyi de yaptık. Her türlü projelerimizi ortaya koyuyoruz. Hep esnaflarımızın yanındayız. Onların sıkıntılarını her türlü platformda anlatıyoruz. Bununla ilgili Ankara'ya gidiyoruz, bakanlarla görüşüyoruz, milletvekilleriyle görüşüyoruz.
Çok güzel.
Hatta geçtiğimiz dönemde bu krize rağmen Türkiye'nin, hatta dünyanın en kapsamlı uluslararası pastacılık, tatlıcılık, şekercilik ve unlu mamulleri festivalini yaptık.
Evet. Uzun bir pasta yaptınız.
Kültür Park'ta.
Tabii.
Orada dünyanın en uzun pastasını yaptık.
Evet, biliyorum.
bin beş yüz tane şefimizle birlikte yaklaşık iki yüz tane iş yerimizin de katkısıyla iki bin sekiz yüz kırk iki metre uzunluğunda dünyanın en uzun pastasını yaptık. Dünya rekoru kırdık.
Bu da İzmir'e özgü bir şey.
Tabii İzmir'de şu anda dünya rekoru. Ee, tabii aynı festivalin içinde Boyoz Sokağı kurduk. Ee, İzmir'in boyozunu canlı canlı atölyeler kurarak bütün dünyaya tanıtımını yaptık. Gevrek Sokağı kurduk, pasta sokağı kurduk, pasta yarışmaları yaptık, dünya e, şampiyonası çıkardık. Üç gün boyunca güzel şeyler yaptık. Tabii bunlar öyle bir on dakikada anlatılacak şeyler değil.
Ha, ben hemen süremiz de bitti ama bir şey ekleyeyim. En çok gezen başkan diyorlar. Ben de girdiğim zaman esnaflara.
Evet.
Başkan diyorlar buradaydı dün. Başkan öteki de esnafa girdim ertesi gün. Başkan buradaydı. Ben birebir tanık oldum. En çok gezen başkan lakabı sizde var şu an.
Var. Ee, biz e, belgeli geziyoruz bir de.
Söylüyorlar onu. Evet.
Her gittiğimiz yerde mutlaka resim çekiliyoruz.
Resim de var.
Ee, bunları bir klasörde topladık. E, dört bin altı yüz elli tane, e, elli kez iş yeri ziyareti yapmışım.
Güzel.
Bunlar tabii resimliler, kayıtlılar.
Mükemmel. Evet, evet, evet.
Bir de gidip de resim çekilmediklerimiz var.
Resim çektirmemiz var. Evet.
E, Biz de bu işi seviyoruz, esnafımızı seviyoruz. Kendimiz de e, bu işin çıraklığından geldiğimiz için her zaman yanlarındayız. Olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Evet. Çok teşekkürler İhsan Esen.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için. Yeni bilgileri vermeye devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bilinçli Tüketici burada sona eriyor. Hepinize iyi günler. Tekrar yeni programda görüşmek üzere.